Akşamın dingin saatleri bunlar. El ayak çekilmiş ortalıktan. Bir ben kalmışım benimle, bir de senin özlemin. Açar gece yarısı çiçekleri bu sessiz karanlıkta. Kokun yayılır ortalığa, çekerim derin bir nefes. Uzanıp yakarım kendilerini ve içimdeki mabedim. Ve bir dua gibi saklayıp adını sabahı karşılarım. Düşünceler duygulara dönüşür içimde. Bir sabah rüzgarı eser. Bir sabaha şarkı duyulur bilinmeyen uzaklardan. Bir vapurdan alır gökyüzü dağılır bulutlara. Masumca akşamın dingin saatleri bunlar. Seni sensiz yaşadığım, bitmesini hiç istemeden sabaha karşı. Sabaha asırlar var, sabaha asırlar var, sabaha asırlar var. Akşamın dingin saatleri.